Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Binance Earn ile nasıl e, kazanç elde edeceğiz? E, bunu göreceğiz. E, otuz günde ne kadar kazanç elde etmişim ona bakacağız. E, bununla ilgili Binance Earn'e nasıl kripto ekleyeceğiz, nasıl e, pasif gelir sağlarız, nasıl çıkartırız hepsini sizlere göstereceğim. E, mobil üzerinden ilerleyeceğiz buradaki videoda. E, şimdi derhal başlayalım. E, giriş yapmış durumdayız zaten. E, gördüğünüz gibi buradan ana sayfadayız ve şuradaki daha fazla kısmını tıklıyoruz. E, buradan da önerilen kategorisi altında şuradan göstereyim. Kazan seçeneğine e, tıklıyoruz. Binance Earn'ı açmak için. Şimdi şöyle, sizin cüzdanınızda spot tarafında, spot cüzdanınız eğer zaten coin açıkta duruyorsa, herhangi bir e, staking earn işleminde durmuyorsa burada size önerilen olarak e, coin'i gösteriyor. Ben de A X şu an boşta ve diyor ki e, bu token coin'den e, yıllık işte e, yüzde on iki ile yüzde elli iki nokta dokuz e, faiz oranları ile kazanç elde edebilirsin. Kenarına tıklıyorum ve açıyorum küçük üçgene. E, buradan gördüğünüz gibi kilitli yüzde neredeyse elli üç, e, esnekli yüzde on iki getiriyormuş. Şimdi yüzde elli üçe bakalım. Sayfayı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte üç nokta bir, e, kullanılabilir, e, ihtimal varmış, e, token ama bireysel kotanıza ulaştınız diyor. Çünkü ben kilitli olarak, e, bunun gibi, e, başka, e, A X tokenları kilitlediğim için benim kotam dolmuş. Gördüğünüz gibi toplam bireysel kota iki A X diyor ve daha fazlasını ekleyemiyorum. Bu yüzden buradan yukarıdan hemen şuradan çıkış yapıyoruz. Tıklayalım. Daha sonra yüzde on iki, e, hep birlikte kontrol ediyoruz. Esnek kısmına geldik. Esnek de şu anlama geliyor. İşte günlük size kazanç veriyor ve istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Kilitli olursa, e, mesela otuz günlük kilitli yaptınız. otuz gün kalması lazım ki siz kazanç elde edebilirsiniz. otuz günün içerisinde çıkartırsanız orada hiçbir kripto paranız artmadan, e, siz çıkartmış oluyorsunuz. Hemen yine çekebiliyorsunuz hemen ödeme koşullarıyla. Ama, e, herhangi bir azalma olmuyor, artma olmuyor. Mesela diyelim ki on beş gün tuttunuz, e, çıkarttınız. on beş gün, e, aynı sabit kriptodan tekrar alıyorsunuz. Yani Binance Earn aslında şuna yarıyor. Kriptoyla aynı kripto kazanıyorsunuz. Şöyle gösterelim. Burada esnek seçelim. Max diyorum. Yani şöyle, e, üç nokta seksen bir aksımı ben staking earn'e yatıracağım. Burada diyor ki minimum zaten bu kadar yatırabilirsin. Kullanılabilir şu diyor. Toplam bireysel kotam bu diyor zaten. Otomatik katılım da şöyle. Siz işte bunun tarihi geçti. E, süresi doldu. Tekrardan aynı oranda veya oran değiştiyse otomatik olarak spot cüzdanınızda boşta durmasın diye tekrardan earn'e atıyor. Bunu da seçerseniz herhangi bir zaman kaybı yaşamamış olursunuz. E burada gördüğünüz gibi katılım tarihi işte şu tarih diyor, valör tarihi, kazanç getirecek tarihi, onların hepsi yazıyor. yüzde on iki oran var diyor. Günlükte sana bu kadar aks getiririm diyor. sıfır nokta sıfır sıfır bir.
Daha sonra bunları okudum seçeneğini seçiyorsunuz. Onayla diyorsunuz ve işleminiz bitiyor. Bu kadar basit. Otomatik katılım da açık. Şimdi ben bu kripto parayı tekrardan nasıl çekeceğim? Bunu gösterelim sizlere. Ee, şimdi özet kısmı burası. Şöyle spot burası. Burada spottaydı A X S ve ben aslında kazan kısmını, yukarıdaki kazan kısmına seçmiş oldum, taşımış oldum ve bana günlük ile belirttiği A X'ı geri getirecek. Yani, e, o miktarı artacak. Sürekli üstüne ekleye ekleye daha fazla miktar olarak daha fazla kazanç elde ederek devam edecek. Şöyle kazan kısmına gelelim. E, burada A X gözüküyor. Ben bunu diyelim ki A X'ı satmak istiyorum. Burada tutmak istemiyorum. Tercih sebebi, yani belki de düşeceğini düşündünüz. Satmak istiyorsunuz ya da çok yükseldi. Satmanın vakti geldiğini düşünüyorsunuz. A X'ın üstüne tıklıyorsunuz buradan. Burada ödeme seçeneği var gördüğünüz gibi. Ödeme diyorsunuz. Hızlı ödeme derseniz ödenen miktar bugün iade edilir diyor. En hızlı şekilde iade ediyor. Şuradan da max'ı seçiyorsunuz. Miktarı belirttiniz. Standart, e, ödeme derseniz de bunu diyor ki yedi Aralık saat birde ben getireyim sana diyor. Günlük hakkını al diyor. Bu tamamen size kalmış. Acilen lazımsa hızlı ödeme. E, eğer ki biraz daha vaktiniz varsa bir gün daha dursun, bir miktar daha arttırayım derseniz standart ödemeyi seçiyorsunuz. Hızlı ödeme diyelim. Okudum şartları dedim. Onayla dedik. Cüzdana git dedik. Yukarıdan spotu seçtik. Şöyle bir yeniledik sayfayı. Aksımız geldi. Miktarımız. Gördüğünüz gibi. Şuradaki kazan kısmından da son otuz günde ne kadar kazanç elde etmişim onu göstereceğim sizlere. Yukarıdaki şu B T C'nin göz işaretiyle açıyorum. Gördüğünüz gibi son otuz günlük kar sol tarafta iki yüz elli bir T L kazanmışım. Bu şu anlama geliyor. Bu tabii ki sizin kriptonuzun şu yüzdelik dilimiyle toplam yatırdığınız parayla çok daha fazla artabilir, çok daha azalabilir. Tamamen sizin, e, o A P Y'nin yüzdesinin yüksek olmasıyla toplam yatırım miktarınızla, e, bağlantılı. Bunu arttırabilirsiniz. Bakın bir günde yedi T L'ye gelmiş, yedi nokta bir. Son otuz günde de iki yüz elli bir T L'ye gelmiş. Durduk yere hiçbir alım satım yapmadan, hiçbir komisyon harcamadan Binance Earn'le sabit gelir elde ediyorum. Bu şekilde siz de gelir elde edebilirsiniz. Yani tek yapmanız gereken cüz-, spot cüzdanınızda bunlar, e, gözükecek. E, cüz-, şeyleriniz, e, tokenlarınız, coinleriniz burada olacak. Zaten kazan kısmına geldiğinizde şöyle ana sayfaya tekrar diyelim. E, daha fazla diyelim. Şurada önerilenlerden kazana tıklayalım sağdaki. E, zaten burada size sizde olanları listeleyecek. En tepeye koyacak. Aks'ta olduğu gibi. Yani bu alfabetik durumdan değil. Boşta spotta duruyordu. O yüzden önerdi. Bu şekilde tekrar geleceksiniz. Esnek diyeceksiniz. Max'ı seçeceksiniz. Okudum diyeceksiniz anlaşmayı. Onayla diyeceksiniz ve katılım sağlanacak. Ondan sonra size otomatik olarak her gün esnekse getirecek. Kilitliyse mesela otuz günlük kilitli yaptıysanız otuz gün sonra toplam büyük meblağ getirecek size. Oranı da daha yüksek, e, süresi de daha yüksek. Bu şekilde daha fazla kazanç elde edebileceksiniz. Binance Earn ile para kazanmak bu kadar kolay.
Sadece kriptonuz olsun ve Binance Earn'de buradaki kısımdan arama yapabiliyorsunuz işte. Atıyorum Sand var mı? Bakın yukarıda arama geçmişi var. Sand'la ilgili iki altmış dokuz veriyormuş ve likidite farming diye bir şey varmış. Başka token'la birleştiriyorsunuz. On'la yapıyorsunuz. Biraz daha hani oradaki şey, e, riskli olabilir, zor olabilir, ileri düzey diyor. Bu esnekler daha hani risksiz, e, hemen çekilebilir olduğu için işte başka bir diyelim ki U S D T'niz var. Ben şu arama yerine tekrardan U S D T yazayım. E, onu arayayım. Şurada coin ara kısmından klavye çıkmadı şu an. Şöyle iptal et diyelim. Ya da şuradan Lazio'yu seçelim aşağıdaki seçenekten. Bakın yüzde altı getiriyormuş. Lazio token'ınız varsa buradan esnek vadeye seçiyorsunuz. Onu maksimum diyorsunuz. Hemen ekliyorsunuz. Gayet basit, gayet kolay. E, bolca da kazanç elde edebilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan, para harcamadan. E, bu kadar basit. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda bu tür videolar gelecek. Bu arada videonun açıklama kısmında yüzde yirmi komisyon indirimli alım satımlarınızda size yüzde yirmi indirim sağlayarak kar ettirecek bir referans linki var. Binance'e kayıt olmadıysanız buradaki linkten kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda CoinMarketCap referans linki de var. Daha fazla elmas kazanıp daha fazla ödül kazanabilmeniz için buradaki linkten de kayıt olabilirsiniz. Yine Binance'te yüzde on komisyon indirimli referans linki var. E, bunlarla kayıt olup, e, referans, e, linkleriyle daha az komisyon ödeyerek az masraf yapabilirsiniz. E, aynı zamanda bu tür videoların gelmesi için videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizlerin, e, daha iyi videoları çekebilmemiz için aynı zamanda abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın bu türlü kazanç videoları için. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.